Merhaba, hoş geldiniz. Ee, öncelikle tekrar selam. Ee, bu yılki kampüs röportajlarımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. İsta canlıyı kullanmak zorunda kaldık biraz. Ee, gönül isterdi ki kampüste dolaşalım, insanlarla konuşalım, mette bir çay içelim. Ama maalesef bu sene pandemiden dolayı bu şekilde gerçekleşti. Diğer dönemde ya da ileriki zamanlarda umarım yüz yüze görüşüp e, kampüste turlayıp mette bir çay içebiliriz. İlk olarak katılımcımız olarak İrem Su kardeşi alacağım şimdi. Onunla sorularımıza başlayacağız. Şimdi onu alıyorum. Merhaba İrem. Biraz kendinden bahsetmek ister misin bölümünden ya da neler yaptığından falan?
Ha, evet, bahsedeyim. Ee, Ben İTÜ'de bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene ÇAP programıyla endüstri mühendisliği ÇAP yapmaya başladım. Ee, Genel olarak böyle bir öğrenciyim yani.
Çok güzel. Anladım, tamam. Ee, sorulara başlamak ister misin şimdi? Hazır mısın? İlk soruyla başlıyorum.
Hazırım. Gelsin.
<laughs> Tamam. Ee, sence kariyer yolculuğu hangi noktada başlar? Yani eğitime başladığın anda mı, hedefini belirlediğin anda mı ya da mezun olduğun anda mı? Sence bu nasıl olur? Ne zaman başlar?
Ee, Aslında kariyer yolculuğu biz tercihlerimize, okul tercihlerimize başladığımız anda başlıyor. Bu sayısal sözelden tercih etmekle başlayıp sonra üniversite tercihinden devam ediyor. Benim görüşüm bu şekilde. Yani hani siz aslında atıyorum ben bilgisayar mühendisliğini seçtim. Artık bilgisayar mühendisliği ilgili ta- yayınları takip etmeye başlıyorum. Atıyorum İngilizcemi daha çok önemsiyorum. Böylelikle kariyerime daha fazla adapte olmuş oluyorum. Daha fazla çalışmış oluyorum. Böyle böyle üstüne koya koya ilerliyor diye düşünüyorum kariyer yolculuğu. Tercihlerimle başlar diyorum yani.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim cevabın için. İkinci soruya geçiyorum. Ee, kişisel verilerimizin depolanması konusunda ne düşünüyorsun?
Ee, Ben yapay zeka alanını da birazcık e, araştırmaya başladım. Yavaş yavaş eğitimlere başladım. Yapay zekanın temeli data olduğu için e, aslında kişisel verilerimiz bizim yararımıza kullanıldığında olumlu sonuçlar veriyor. Tabii ki hani kötü insanların eline geçmemeli gibi bir algı var ve çok doğru bir algı. Yani bunları kullanıp işte siyasete ya da kötü emellere alet etmediğimiz sürece bir uygulamaya girdiğimizde bunlara yönelik, bize yönelik e, tercihler, seçenekler çıkardığı için zamanımızı çok kısaltıyor. Bu yüzden kişisel verilerimizin yani e, bizim için iyi bir şey aslında. Çünkü mesela bir uygulamaya giriyorsunuz, alışveriş yapacaksınız. Hep size uygun şeyler çıkarıyor. Ne demek bu? Çünkü sizin kullandığınız şeylere bakıyor, sizin aldığınız şeylere bakıyor. Buna yönelik çalışıyorlar aslında. Kötü niyetli olmadığı sürece tabii. Yani o yüzden destekliyorum.
Bu senin bölümüne uygun bir soru olmuş aslında. Denk gelmiş.
Aynen. Aynen.
Üçüncü soruya devam ediyorum. Ee, LinkedIn kullanıyor musun? Ve bir profile ilk, ilk baş baktığın zaman dikkat ettiğin ilk şey ne oluyor genelde?
E, LinkedIn kullanmaya ilk sene önce falan başladım. E, bilmeyenler için burası bir kariyer e, platformu gibi adlandırabilirim. Bu platformda insanlar genelde yaptığı şeyleri, başarıları, hani projeleri paylaşıyor. E, ben de kullanıyorum. Ben de düzenli olarak post atmaya çalışıyorum. Yani sürekli haftada bir olmasa da yaptığım, katıldığım etkinlikleri, sertifikalarını olsun, etkinlikleri paylaşıyorum. Burada daha fazla bağlantı kazandığımız için e, bir network alanımız oluyor.
Hı hı.
E, burada ilk dikkat ettiğim şey bir insanın profiline girdiğimde, ilk önce tabii ki header'ına bakıyorum kimmiş, neymiş diye. Öğrenci mi, çalışan mı, nerede çalışıyor gibi. Profil resmi önemli oluyor. Hatta bununla ilgili birçok eğitime katıldım. Profil resmi nasıl olmalı falan gibi. Hani profil resmi önemli. Bir de becerileri önemli bence. İşle alakalı olması önemli.
Hı hı.
Yani bunlar dikkatimi çekiyor benim. Bence herkesin bunlar çekiyordur.
Evet. Biraz profil resminden bahsetmek ister misin? Nasıl olması gerekiyormuş?
Yani katıldığım eğitimden öğrendim. Kendimi bilmiyordum yani.
Hı hı.
Profil resmi, LinkedIn profil resmi işte omuzun üstünde olmalıymış ve yüzünüzün hani gülümseyen bir surat ifadesi ve kendinize güvenir bir şekilde tabii ki doğal olarak olması gerekiyormuş. Ben de ona uygun bir profil resmi koydum. Tabii güzel çekilmesi tabii ki önemli. Öyle.
Tamam. Katıldığın için çok teşekkür ederim Rensu. Sorularıma cevap verdiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim sana.
Bye bye.
<laughs> Remsu'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer katılımcımıza geçiyoruz. Işın, Işın Akpınar'a bağlanıyoruz şimdi kendisine. Selam Işın.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, hemen sorulara geçelim.
Ee, hemen dersim varsa.
Aynen. İyi olur benim için.
Tamam.
Tamam.
Başlıyorum o zaman ilk soruyla.
Hı hı.
Sence başarılı bir kariyerin olmazsa olmazı nedir?
Sence başarılı bir kariyerin olmazsa olmazı nedir?
Ee, bence başarılı bir kariyerin olmazsa olmazı akademik başarılar. Yani mesela az önceki arkadaşımız çift anadal yapmış.
Ya da
Yani bu bence her zaman onu bir adım <laughs> orta, e, ileriye götürecek.
evet, haklısın bence de.
Evet, haklısın bence de.
Not ortalaması da önemli aynı şekilde.
Eğitim hayatında yaptığın başarılar diyorsun.
Eğitim başarılar diyorsun yani.
Aynen öyle.
Anladım, tamam. Teşekkür ederim.
Anladım. Tamam.
O zaman ikinci soruya geçelim.
Teşekkür ederim.
beş G bağlantısından beklentilerin nelerdir?
beş G bağlantısından beklentilerin nelerdir?
Sence bu beklentiler e, karşılanacaklar mı?
Sence bu beklentiler e,
Ee, beş G bağlantısından ilk beklentim tabii ki de indirme hızının e,
Hı hı.
sonra da e, şarjımı çok yememesini <laughs> tabii umut ediyorum. Ama yani ilki karşılanacağını düşünüyorum ama ikincinin karşılaş, karşılanacağını çok düşünmüyorum.
Hı, İnternet şarjını.
şey,
Ş- aynen şarjımı bence çok yiyecek cidden.
Hı, evet, haklısın olabilir.
hı,
O zaman üçüncü soruyla da I Q mu yoksa duygusal e, zeka mı?
e, I Q mu, duygusal e, zeka mı?
Hangisi sence daha baskın?
Hangisi sence daha baskın?
Ee, bence duygusal zeka daha baskın. Çünkü ben bununla ilgili bir yazı okumuştum. Ee, çok başarılı bir adam. Amerika'da çok ünlü bir şirkette çalışıyor. Ama daha sonra e, adam kendini duygusal olarak yeterli görmediği için işinden istifa ediyor. Bir anda her şeyi bırakıyor, hayata küsüyor. Yani e, E Q olmadan çoğu şeyi e, yaşayamıyoruz. Fa- farkında olamıyoruz güzelliklerin.
Sence hangisi daha baskın?
Sence hangisi daha baskın?
Bence E Q daha baskın.
Hmm, tamam. Teşekkür ederim sorularımı cevapladığın için
Teşekkür ederim sorularımı cevapladığın için.
ve
Rica ederim.
Ve katıldığın için dersin olmasına.
katıldığın için dersin olmasına.
Yani güzel oldu bence.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.
Ee, şimdi diğer katılımcımıza geçiyorum. Ee, biraz kendinden bahsetmek ister misin? Ya, mimarlık okuyorum dedin.
Tabii ki.
Kaçıncı sınıfsın?
Evet. Birinci sınıfım ben. Ee, şu an Denizli'de yaşıyorum.
Hı hı.
Irregular'dım geçen yıl. Biraz ders aldım ama işte mimarlık derslerini yeni yeni alıyoruz. Gönül isterdik tabii ki okulda olalım ama en azından bir şekilde sizden.
Evet, Taşkışla'da.
Evet.
O zaman hazırsan sorularına başlıyorum.
Lütfen.
Ee, sence kariyer hangi noktada başlar? Yani eğitime başladığın zaman mı, hedeflerini belirlediğin anda mı, mezun olduktan sonra mı?
Bence kariyer üniversitede başlar. Çünkü lisede herkes bambaşka eğitim alıyor. Sadece sınava odaklanıyor falan ama e, hani kariyerim için en azından ben üniversitede bir şeyler yapmaya başladım. İşte kulüpler olsun ya da kendimi geliştirmek için programlar olsun.
Hı hı.
Bence kariyerini, kariyer kariyerini geliştirmeyle başlar. O da üniversitede başlar diye düşünüyorum bence.
Mantıklı. Her şeyi yaptığın zaman karar verdiğin yer üniversite olduğunu düşünüyorsun.
Evet, öyle düşünüyorum.
Tamam, o zaman ikinci soruya geçiyorum. Ee, asteroid maden- madenciliği sence nedir? Ne olduğunu biliyor musun?
Asteroid madenciliği mi?
Evet.
Ya muhtemelen maden fakültesinin bir bölüm gibi bir şey bu bence.
<laughs> Bizim okulda yok.
<laughs> Yok mu? <laughs> İçinde olmayan bir şey ilk defa.
Maalesef.
Ee, Asteroid madenciliği muhtemelen Mars'a falan gidiyorlardır diye düşünüyorum.
Hı. Tam olarak şeymiş, yani uzay madenciliği gibi düşün. Yani e, asteroidlerde ve e, diğer gezegenlerde ham madde çıkarılmasıyla ilgili bir şeymiş.
Hmm, mantıklı. Ama maden mühendisleri de bunu yapabilir diye düşünüyorum. Neyse.
Ama bu uzayda.
Doğru. Maden mühendisleri de uzayda çalışabiliyor ama. Böyle de bir şey var.
Bunu bilmiyorum.
Çalışmıyorlar mı?
Hiçbir fikrim yok.
Maden mühendisleri yazın.
Ben bunu araştıralım. O zaman üçüncü soruma geçiyorum. Ee, giyilebilir teknoloji alanında bir icat yapılacak diyelim. Ne olmasını isterdin?
Yani hayal et sadece.
Yapılmamış bir şey mi olması lazım?
Evet.
He. Ya böyle bendeki gibi robot giysi bence çok iyi olurdu. Hem telefon, bilgisayar her şey var.
<laughs> Komple direkt onu giyip mi çıkalım?
Evet, aynen giyilebilir teknolojinin bence nirvanası odur yani.
Telefon olsun, her şey, iletişim, teknoloji.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ederim sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep'e de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer katılımcımıza geçiyoruz. Şimdi Zeliha'ya bağlanıyoruz. Zeliha İnce. Selam Zeliha.
Merhaba, selam.
Merhaba. Biraz bize kendinden bahseder misin? Bölümün, sınıfın.
Ee, ben endüstri mühendisliği okuyorum. İkinci sınıfım şu an.
Hı hı.
Ee, konumum Adana maalesef.
<laughs> Neden öyle diyorsun?
<laughs> İstanbul değil. Öyle şu an bu şekilde.
Anladım. Te- Çok teşekkür ederim katıldığın için öncelikle. Şimdi o zaman hazırsan sorulara geçiyorum.
Ne demek, sağ ol. Hadi bismillah.
Bizimle paylaşabileceğin bir kariyer hedefin var mı?
Şöyle aslında çok böyle kariyere falan düşünen bir insan değilim aslında. Sen de beni tanıyorsun ama e, mesela soruyu gelince aklıma şey geldi. Mesela bir e, YouTube kanalı vardı Başka Bir Şey diye. Edelkrone markası yapıyordu. E, Türk bir firma ve e, sinema sektörü üzerinden kendi ürettikleri, kendi fikirleriyle birlikte e, bir mesela kamera e, çekim açısını falan ayarlayabilen ekipmanlar üretiyordu ve bunu e, işte mesela e, videolarını da izlerseniz e, çok rahat ve e, güzel bir ortamda yapıyorlardı ve işte insanlar falan çok e, zevk alıp yapıyordu.
Hı hı.
Çünkü istedikleri iş buydu.
Hı.
E, o yüzden o, o tarz bir ortam oluşturup kendi ürünlerimi üretebileceğim bir iş yeri kurmak istiyorum. O anlamda bir kariyer e, hedefim var.
Çok güzel. Çok güzel. Umarım beni de işe alırsın yanında.
Bakarız. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. İkinci soruya geçiyorum.
Ne demek?
Ee, LinkedIn kullanıyor musun? Bir profilde ilk girdiğin zaman ilk dikkat ettiğin şey ne?
LinkedIn kullanıyorum. E, hatta yani çok e, az bir süredir aslında kullanıyorum.
Hı hı.
E, ilk e, dikkat ettiğim şey de sanırım e, Elif İrem Su'nun dediği gibi profil fotoğrafı ve e, sanırım ben okuduğu yer veya çalıştığı yere öncelik bakıyorum. Okuduğu yer veya bölümüne bakıyorum ilk başta. E, ikinci olarak da işte sertifikalarına ya da dil bilgisine falan e, ilk başta bakıyorum. Hangi etkinliklere katıldığı değil de daha çok sertifikalar benim dikkatimi çekiyor.
Hı.
Yani çoğu kişinin de bunlara baktığını düşünüyorum aslında.
Peki sen aktif paylaşım yapıyor musun ya da kullanıyor musun ya da kullanmayı düşünüyor musun aktif bir şekilde?
Ya kullanmayı düşünüyorum aslında. Ee, ya sürekli zaten girip bakıyorum ama kendim bir şey paylaşmıyorum şu anda. Hani çok böyle sertifika aldığım ya da bir etkinliklere falan çok katılmadım.
Hı hı.
O yüzden de paylaşacak bir şeyim yok aslında. Ama yapmam gerekiyor ve e, Şeyin, sektörün de bu yönde ilerlediğini biliyorum.
Teşekkür ederim. O zaman son soruya geçiyorum. Ee, beş G bağlantısından beklentilerin nelerdir?
Tamam.
Sence bu beklentiler karşılanabilecek mi?
Şimdi karşılanabilecek mi? Şimdi dört G'den de bir beklenti vardı ve e, ne kadar karşılanabildi bunu tartışmak gerekir.
Hı hı.
O yüzden de beş G'den de çok büyük beklentiler var ama bence yine çok büyük bir beklenti karşılanma olmayacak. Çünkü insanlar hani teknoloji deyince o şöyle olacak, böyle olacak de böyle hani e, hiç olmayacak bir şekilde şeyleri kabul etme eğilimindeyiz.
Hı hı.
E, ama e, bir önceki kişinin de dediği gibi hani veri anlamında daha hızlı verilere ulaşabilme ve e, indirebilme açısından, hatta indirmeye bile gerek kalmayabilir belki. Çok beklentileri karşılayacak bir şey olacağını sanmıyorum. Çok mu karamsar oldum?
dört G'den çok farklı olacağını düşünmüyorsun.
Evet, dört G'den çok büyük bir farklılığın olacağını sanmıyorum.
Tamam. Teşekkür ederim cevapladığın için ve katıldığın için.
Ne demek? Ne demek?
İyi günler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeliha'ya da teşekkür ediyorum. Tamam o zaman. Ee, umarım bir sonraki etkinliğimiz e, yüz yüze olur. Yani röportajlarımız yüz yüze olur ve kampüste yapabiliriz. Bu arada e, diğer etkinliklerimize takipte kalın. E, Soba İTÜ etkinliğimiz geliyor ve atölyelerimiz her ay devam edecek. Yani bir ay bir ay sobe, bir ay atölye şeklinde devam edecek. Bunların hepsini post şeklinde atıyoruz ya da story'imizde paylaşıyoruz. Bunlara katılabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Ee, YouTube kanalımızı ve yeni Twitter hesabı açtık. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Ve LinkedIn'dan da bizi takip edebilirsiniz. Katılan herkese şimdiden teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın.